Canım öğrencilerim, merhaba. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlığınız için evde kalmaya devam ediyorsunuzdur. Çocuklar, bugün sizinle mandala çalışması yapacağız. Peki mandala nedir? Mandala hemen hemen daire veya merkez anlamına gelir. Belirgin bir merkez etrafına şekiller ve desenler yerleştirilmiştir. İşte burada da basit bir mandala örneği var. Gördüğünüz gibi burası mandalanın merkezi ve etrafına şekiller yerleştirilmiş. Çocuklar, mandala boyama yoluyla insanı sakinleştirir, rahatlatan bir etki yapar. Peki evde boyayacak mandalamız yoksa ne yapacağız? Hiç dert değil, çünkü bugün kendi mandalamızı kendimiz yapacağız. Peki neye ihtiyacımız var bunun için? Makas, kalem, boya kalemleri, kurabiye ya da oyun hamuru kalıpları. Eğer evinizde yoksa böyle küçük şekil çizebileceğiniz nesnelerde kullanabilirsiniz. Büyük daire şeklinde bir nesne ve kağıda ihtiyacımız var. Öncelikle daire şeklindeki nesneyi kağıdımıza koyuyoruz ve şeklini çiziyoruz. Evet, şimdi mandalamızın merkezini yapacağız. Yani tam orta noktaya bir tane daire çizeceğim. Tam ortasına çizmeye çalışın çocuklar. Evet, şimdi burası mandalamızın merkezi. Şimdi ne yapacağız? Merkezimizin etrafına şekiller yerleştireceğiz. Burada kalıplarımızı kullanacağız. Dediğim gibi sizin evinizde hangi kalıplar varsa onu kullanabilirsiniz. Ben şimdi damla şeklindeki kalıbı kullanıyorum ve bu dairenin etrafına çiziyorum. Şimdi karşısına çizeceğim. Şöyle düzeltmeler yaparak çizelim. Çocuklar, çizme kısmında zorlandığınız yerlerde büyüklerden yardım alabilirsiniz. Ancak boyama kısmını lütfen kendiniz yapın. Evet, şu aralara da çizeceğim. Bakın, merkezin etrafına belirgin şekiller çiziyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, şurayı da çizdikten sonra bu şekli bitirmiş oluyorum. Daha sonra farklı farklı şekiller çizeceğim. Evet, şimdi burada ben makasımı kullanacağım oval şeklini çizmek için. Bu çizdiğim damla şekillerinin içerisine de oval şeklini çiziyorum hepsini. Ne yaptık? Merkezin etrafından başladık. Yavaş yavaş dışa doğru çiziyoruz. Evet. Şimdi şu kısımlarını da üçgen kalıbım yardımıyla böyle şekiller çizmek istiyorum. Bakın şekillerim hem belirgin hem de merkezden dışa doğru çiziyorum ve ne yapıyorum? Birbirini tekrarlayan şekiller çiziyorum. Çizmeyi tamamladıktan sonra da mandalamızı boyayacağız. Evet. Bu şekilde çizdim. Çizdikten sonra çocuklar sakin bir müzik eşliğinde mandalanızı boyamanızı istiyorum. Mandalamızı nasıl boyarız peki? Mandala böyle birazcık daha boyarken ufak bir kuralı var mandalanın. Yani merkezden başlayarak içten dışa ya da dıştan içe doğru boyayacağız. Yani bu merkezi boyadık, sonra buralara geçmiyoruz. Merkezden başladıkça içten dışa doğru, içten başladık, içten dışa doğru boyayacağız. Mesela nasıl? Merkezi burası. Sakin bir müzik eşliğinde burayı boyuyoruz, başlıyoruz mandalamızı boyamaya.
Ben şimdi şöyle hızlı hızlı boyayayım. Siz daha çok özenerek boyarsınız çocuklar. Ve müzik eşliğinde gerçekten çok güzel oluyor. İnsanı böyle sakinleştiriyor, rahatlatıyor. Ve çocuklar bu bizde güzel bir etki yapıyor. Ayrıca çocuklar bu sayede birazcık da sabretmeyi de öğrenmiş oluyoruz. Çünkü niye? Mandalayı içten dışa sabırla boyuyoruz. Evet, şimdi merkezi boyadım. Ne yapıyorum? Şimdi bunlara geçiyorum. Bakın buraya geçmedim. Ne yapıyorum? İçten dışa doğru boyuyorum. Evet, bu şekilde. Mesela bunu boyadıktan sonra bunu farklı bir renge boyayabilirsiniz. Diyelim ki şunu boyayacaksınız. Ben şimdi çok vakit almamak için hepsini boyamıyorum zaten. Daha önceden boyamıştım. Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Merkezden başladım. Sakin bir müzik eşliğinde dışa doğru boyadım. Gerçekten de çok rahatlattı. Kendimi çok iyi hissetmemi sağladı. Çocuklar böyle siz de farklı mandalalar çizebilirsiniz kalıplarınızla. Ve evde sıkıldığınız zamanlarda mandalalarınızı boyayabilirsiniz. Bakın böyle bitince sonuç çok güzel oluyor. Hem de rahatlamış oluyoruz. Çocuklar bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Mandalalarınızın fotoğrafını bana da göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.